Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biziz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün akşam yemeğine şöyle bir mercimek koydum ocağa. İçine soğan doğradım. Birkaç tane de şöyle az bir şey de bir avuç kadar da arkadaşlar pirinç yıkadım, içine attım değişiklik olsun diye. Bu sefer blenderdan geçirmeyeceğim, sade böyle yapacağım. Bu burada kaynaya dursun arkadaşlar. Biz de dışarıda yemeğimizi pişirelim. Hemen şöyle geri ağzını kapatayım. O kendi kendine kaynasın orada. Şurada içli köfte vardı arkadaşlar. Dolapta geçenlerde yaptıydım biliyorsunuz. Bana yazmışlar da hani işte e, ne kadar ya, çok yaptın böyle böyle falan diye. Ben de e, buradan açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben böyle fazla yapıyorum. Dolaba koyuyorum. Aa, bugün mesela yemek sıkıntısı vardı. Hani ne yapayım ne yapayım pişireyim diye. Onun için aha, köfteleri çıkarttım. Buzu eridi arkadaşlar. Bunlar dışarıda yağda kızartacağım. Buzları ürüdü, şey eridi. Belli zaten. Şöyle görürseniz. Şimdi ben dışarıya gidiyorum arkadaşlar. Dışarıda bunu kızartacağım. Sizlerle beraber hemen şuradan bir tane kepçe alayım. Kepçeyle daha iyi rahat rahat kızartırız arkadaşlar. Şöyle. Ben yemeye başladım arkadaşlar. Yağmur atıştırmaya başladı.
Necla yenge gel buraya geldi mi Ömer amcamgille?
He.
Tatlı yemişler.
He.
Çay içmişler.
He. Ama videoya çekemedim işte. Niye dersin? Çok az durdular. Hemen gittiler. Şey, nezaret he, mezarlığa gidiyorlardı.
Mezarlık, mezarlıktan gelmişler.
Gidiyorlardı mezarlığa. Necla yengen demiş onlar giderken ben de gideyim demiş. Onun için durmadılar işte fazla.
Şeygil de buradaydı değil mi? Kız, kızıyla oğlu.
He şey Smeyra'yla Enhar da geldi.
Enhar'ın boynundaki kolyeyi gördün.
Zincir vardı sanki.
Evet. Ben beyledim, beyledim, beyledim. En sonunda Enes abinin arkadaşları geldi. Bayağı kalabalık. Oturdular. Sonra geri gittiler. Canımız sıkıldı. Gittim şey yaptım bakkaldan. Melis on lira vermişti. Soda aldım, cips aldım. İçtik. Oturduk. Sonra Necla yenge geldi. Bayağı orada bekledim.
Nezahat neredeydi?
Ne?
Nezahat?
O, o da arabadan geldi.
Yok o gelmedi buraya.
Arabanın içindeydi.
Yok gelmedi o.
Ömer amcam dedi ki hatta daha anamın yanına da uğramadım dedi. Uğrayıp dedi hemen gideceğim. Nezahat dedi altıda işe gidecek dedi. Onun için acele ettiler yani.
E anne Nezahat yengeşiydi ama. E, e, neydi onun ismi? Ömer amcam gil geldi ya.
He.
O da arabadan indi.
Bilmiyorum oğlum, başka yerden geldiyse ben bilmiyorum. Buraya gelmedi yani. Buraya sadece Necla yengen geldi. Ondan sonra Ömer amcan geldi. İşte iki tane de çocuklar geldi. Başka da kimse gelmedi. Ondan geldiğinde zaten Selin de buradaydı.
Lan var ya bak o kadar yer gezdim akraba olarak. Çıkara çıkara ustam bana verdi para on lira. Annem verdi, babam verdi.
Artık sen büyüdün.
Büyüdüm diye bir şey yok anne. Valla karanları gör, Melih var. Cebinde iki yüzlük vardı hep hepsi.
Ne girer?
Arkadaşlar sizin de bayramınız kutlu olsun.
Arkadaşlar telefonda, benim telefonumda renk sorunu var. Renk sorunu olduğu için aynı rengi alamıyorum.
Bak şu an köfte çiğ olan turuncu buradan, kamerada sarı.
He, e, kızarıklar mesela yanık gibi gözüküyor. Kızarmış olanlar. Ama kızarıklar kızarık yani yanık gibi gözükmüyor. Mesela dün baklava yaptım. Baklava yanık gibi gözüküyor ama normal hali çok güzel.
Ama bir tarafı yanmıştı o da.
Şey o e, bu he, hazır yufka olan yandı.
Hazır yufka olduğu için.
Onda bir şey yok. O yandı, ona bir şey demiyorum da. Şunun altını bir şöyle karıştırsam. Odun getireyim. Bunlar sana lazım mı?
Orada şey kırık vardı.
İşte onu karıştırmak için getirdim dedim. Şunlar kızarana kadar bari atayım da için.
Şş, orada kırık var, getir getir.
İnce olanlar mı?
He. Zeytin dalları falan da var. Arkadaşlar annem duymasın. Yani bayramınız kutlu olsun. Bir şey diyecektim, vazgeçtim.
Ne konuşuyor?
Arkadaşlarla konuşuyorum.
Ne konuşuyor?
Özel.
Özel ne?
Daha doğrusu sen duyarsın ki onu videoyu izlerken.
Bir şey diyecektim, vazgeçtim.
Güllerimize bak, güllerimiz arkadaşlar çoğu yeri domurcuk çoğalmış. Çoğu yeri açmış, soluyor. Onları da göster oğlum. Ayağa kalk, ayağa. Ayağa kalk. Senin biberler ne alemde? Arkadaşlar gelen giden oluyor. Gelenimiz gidenimiz sağ olsun eksik olmuyor. Ama çoğu insanlar video çektirmiyor. O diyor ki ne işte beni gösterme, o diyor ki ne beni gösterme. Mesela diyorum ki ne? E siz de mesela hani e, şey yapıyorsunuz. E, ne onun adı? Instagram'a hani fotoğraf atıyorsunuz. E, Instagram'ın diyor fotoğrafı ayrı diyor. Mesela YouTube'da diyor bunu diyor kaç kişi izliyor diyor. Görünmek istemiyor diyorlar. E öyle diyene ne diyeceğim?
Salata yapsın an- ablam.
Kalkmış herhalde. Görünmüyor yatağında. Yağmur hızlanmadan şey yapsaydım. Şunların da uçlarını arkadaşlar o gün biraz da topladım. Şöyle uçlarındakini. Birazını da daha toparlayamadım. Sadece uçlarındakini alabildim.
Ana bak hele kümeste kaç tane yumurta var. Arkadaşlar anneme söyleyin bayram harçlığı fazla versin.
Yumurta yok ki, almış onlar altına.
He?
Almış altına. Ne yapacaksın? Ne diyorsun orada fısıldama? Onu montajlarken silerim ha. Yapma oğlum.
Konuşuyorum işte. Hayret. Baktım Çaba benimle konuşmuyordu ya. Abimle bayramlaştı. Geldi bana de tokalaştı. Bayramın kutlu olsun kardeşim diyor.
Rümeysa kalktı mı?
Annem on lira verdi arkadaşlar. yirmi lira versin söyleyin. Fazla versin biraz.
Rümeysa kalktı mı?
Bayram harçlığı nasıl olsa çok olacak.
Tamam. Akıllı ol.
Konuşmuyorum ki.
O sakız çiğniyorsun, kaç kurt ses yapıyor orada.
Geldi tokalaştı. Bayramın kutlu olsun kardeşim dedi.
Leyla yengen de beni aramış da ben şey yapamadım, geri dönemedim kadıncağıza. Şey de aramış. Ne onun adı? sıfır bir var ya.
Ben bugün Leyla yengeyle gidecektim. Her yerin perdesi, dedegilin perdesi falan örtüktü. Herhalde bunlar akrabalarına gitti dedim.
Lan zaten perdeleri zaten örtüyor o kadın.
Dedim şimdi evde yoktur, gitmeyeyim bence dedim. Yarın ne yapacağım biliyor musun? Anne. Anne bende gaz çıkmaya başladı ha.
Ne çıkmaya?
Gaz. Yumurta. Anne. Yarın ne yapacağım biliyor musun? Bak.
Hı.
Şeyin yanına gideyim. Güreş hocasının yanına gideyim. Bayramını kutlayacağım. Diyeceğim ki hocam ben geri güreşe başlayacağım. Tamam derse gideceğim. Sonra Nida abla oradaysa bay onunla bayramını kutlayacağım. Dedi ya bayramın ikinci günü geleceğiz diye.
İkinci gün eve gideceğiz dedi.
Geleceğiz dedi. Ba eşim dedi bayramın birinci günü çalışıyor dedi. Ona tatil yok dedi. İkinci günü tatil dedi. Buraya geri geleceğiz dedi. Sen yanlış anlamışsın.
Hmm, ne bileyim.
Gidelim komple bayramlarını kutlayacağım. Tabii sen dışarı izin vermiyorsun ama.
Ne işin var dışarıda? Şu da kızarsaydı.
Şu an bile kendimi oruç hissediyorum ha. Sağlık çiğniyorum ama. Hayret bu tavuklar içeri girmemiş.
Ateş yanıyor ya burada. Çocukları aldı abin içeriye. Baktım üşümüşler, büzüşüyorlar.
Abine dedim oğlum ben bunları içeriye al dedim. Oh, neyse ki yağmur tam şey yapmadı. Bir baktım yağ sıçramaya başladı. Ben dedim ne oluyor dedim yağ su.
Ben yataktaydım, yağa baktım, cas etti. Dedim ne oldu lan, içine bir şey mi düştü dedim. Baktım tık tık yağmur attı.
Ben de ilk önce öyle zannettim dedim. He. Bir baktım dedim ne oluyor dedim. Ben şey oluyor dedim, ses çıkıyor dedim. Bir baktım dedim yağmur apıştırıyor. Hı, öbür tarafı da kızarırsa. Tamam. Git ablanın salatasını da çekiyor.
İlk anne ilk üç haftasını camide geçireceğim. Babamla gidelim.
He.
Çünkü evde kalınca üşeniyorum.
He. Al sana kısa bir çek.
Salatamızı Rümeysa yaptı arkadaşlar. Zaten Abdullah göstermiş size.
Ben karıştırdım.
Abdullah karıştırdı. Köftelerimizi kızarttık. Limon dildik yanına. Bu da çorbamız arkadaşlar. Mercimek çorbası. Çorbayı yakından gösterdim mi? Çorbamızın içine pirinç attım arkadaşlar. Bakın kaynaya kaynaya özleşti. Pirinçler de birbirine karışmış zaten. Bu sefer böyle yaptım değişiklik olsun diye. Annemgil de aynısını yapıyor ama annemgilinki biraz daha koyu oluyor. Ben fazla koyu yapmadım. İçine soğan doğradım acığa koyarken.
Anne ben fazla içmeyeceğim.
Hı?
Ben fazla içmeyeceğim.
Az mı yapayım sana?
Hatta hiç içmesem de olur.
Yok olmaz, kuru kuru köfte yenmez oğlum. Midene çöker.
Oruç değil nasıl olsa.
Olsun. Bizim evde mercimek çorbasını Mustafa çok seviyor. Lahmacunu da çok seviyordu da şimdi lahmacun bayağı bir zamana kadar diyor lahmacun görmek istemiyorum diyor. Yarın evdeymiş, izinli.
Fırın, fırında şey olduğu için e, hep kokusunu aldığı için doyuyor karnı.
Hmm, aynen öyle.
Yarın abim bana söz verdi.
Ne için?
Bol bol gezeceğiz.
Çalıştığı için bugün bir yere gidemedi.
İnter- internet kafeye gideyiz. Benden olacak. Ben ısmarlayacağım abime.
Hı. Arkadaşlar akşam yemeğimiz böyle. İçli köfte kızarttım. Mercimek çorbası, salata. Akşam yemeğimiz böyle arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.